Şimdi ilk hücum konuk ekipten iki takım.
Türkiye Basketbol ikinci Ligi'nde mücadele eden Kahramanmaraş İstiklal Basketbol Takımı, kendi sahasında Ankara Genç Akademi Basketbol Takımı'nı ağırladı.
Kaan Uygur'un isabeti geldi. Yeniden önde Kahramanmaraş.
Maç boyunca üstün bir performans sergileyen İstiklal Basketbol, sahadan yetmiş dokuz elli ikilik farklı bir skorla galip ayrıldı.
Turnikesi isabetli. altı üçe getirdi skoru ev sahibi Kahramanmaraş.
Kahramanmaraş'taki taraftarların yoğun ilgi gösterdiği karşılaşmada takımın etkili savunması ve hücumdaki başarıları dikkat çekti.
Yine ikide bir geldi. Fark tekrar.
Bu önemli galibiyet İstiklal Basketbol Takımı'nın ligdeki iddiasını güçlendirdi. Maçın ardından açıklama yapan İstiklal Basketbol Şube Başkanı Hikmet Gümüşer, takımın performansından duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Arz endam edelim size zahmet. Öncelikle tebrikler.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel bir maç sundunuz. Ee, Kahramanmaraş'ta olmayan, e, bugün bu salona gelemeyen ama gönlü Kahramanmaraş'ta olan hem İstanbul'daki hem Ankara'daki hem İzmir'deki hem Avrupa'daki, Avrupa'da da çok fazla bizim vatandaşımız var, işte hemşerimiz var. Onlara bu maçı izleyebilmesini sağladınız. Aynı zamanda güzel bir şekilde sundunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim. Çok kaliteli bir ekip vardı arka planda. Onlara teşekkür edelim. Öncelikle yeni kurulan bir ekip ve beşte beş yaparak başladı. Ee, bu hem heyecanı arttırdı hem mutluluğu arttırdı ama bir yandan sorumluluğu da arttırdı muhtemelen. Bu konuda birkaç düşüncenizi alalım. Her şey iyi giderken konuşmak çok güzel elbette ama bir yandan büyük bir sorumluluk da demek, galibiyetlerin artması demek. Bu yüzden ufak bir yorum alalım bununla alakalı.
Ya biz Kahramanmaraş'ın ilk basketbol takımıyız ve e, şu ana kadar da çok güzel gidiyoruz. Basketbol ikinci liginde beşte beş yaptık. Bu maçların üç tanesi zor deplasmandı. Bir tanesi Göztepe deplasmanı, bir tanesi Çorlu deplasmanıydı. Bizi gerçekten çok zorladı bu. E, biz favori değildik bu maçlarda. Ama gerçekten güzel bir takım kurduk. Rotasyonu olan bir takım kurduk. Herkesin alternatifi var. Mesela bugünkü maçta e, herkes izlemiştir. Hakan mesela çok öne çıkan basketçilerimizden bir tanesiydi. Hakan normalde e, Burak'ın yedeği ama o kadar güzel bir oyun oynadı ki Bur- ya Burak'ı aratmadı. Gerçekten çok güzel bir oyun kurduk. Biz e, takım kurmaya çalışırken gerçekten çok inceledik, çok e, sık dokuduk e, ve her mevkinin mutlaka bir yedeği, bir alternatifi olsun istedik. Şükür ki bugün de bunun sonuçlarını gördük. Hem genç oyuncularımızdan hem de e, tecrübeli oyuncularımızdan verim sağlamayı başardık. Biz Kahramanmaraş'ın ilk basketbol kupasını kaldırmak istiyoruz. İlk federasyon kupasını kaldırmak istiyoruz. İnşallah biz şampiyon olmak istiyoruz bu ligde. Hedeflerimizi her gün biraz daha, bir çıta daha yükseltiyoruz. İnşallah seneye Basketbol birinci Ligi'nde burada mücadele edeceğiz. Buna inanıyorum. Arkamızda bu destek oldukça, bu güzel takım yapılanması oldukça her şey olacak. Her şey çok daha güzel yerlere gidecek. Ee, yeter ki Kahramanmaraş halkı bizden desteğini çekmesin. Hem basketbolda hem futbolda bize güvenmeye devam etsin. Bizim için önemli olan şey bu.
Diyorum.
Başkanım tebrik ediyoruz öncelikle.
Teşekkürler, sağ olun. Biz de size hoş geldiniz diyoruz öncelikle.
Çok teşekkürler, estağfurullah. Bizi de ağırladığınız için çok çok teşekkürler. Harika bir yayın ekibi var burada. Onlara ayrıca teşekkürler. Gerçekten ben de bizatihi burada olmaktan dolayı çok memnunum. Öncelikle hem organizasyonel yapıyı sormak istiyorum. Birkaç dakikanızı alabilirsem. Çünkü bir de futbol ayağı var bu işin. Evet. Kahramanmaraş'ta çok güzel bir tesiste, çok güzel bir takım kurulmuş durumda. Bu takımın kıymetini bilen bir taraftar da var. Aynı zamanda yönetim de var bildiğim kadarıyla. Bu yüzden sizden birkaç dakikalık bir cümle ve beşte beşin de nasıl gerçekleştiğini duymayı çok isteriz.
Ya öncelikle aslında küçük bir espri yapmak isterim. Şimdi geldi aklıma.
Lütfen.
Türkiye basketbol tarihinde tarihinde yenilmemiş tek kulübüz şu anda. Profesyonel olarak. beşte beş yaptı takımımız. Tabii ki İstiklal Spor iki bin on altıda kurulmuş bir kulüp. Biz bu yıl göreve geldiğimizde bir spor kulübü olduğumuzdan yola çıkarak basketbol branşında da yol almak istedik futbolun yanı sıra. Çok şükür çok da güzel bir şekilde ilerliyor gördüğünüz gibi. beşte beş yaptı takımımız. E, şehir olarak spor kültürü oluşturmaya çalışıyoruz. Hangi branş olursa olsun amatör şubelere, amatör spor kulüplerine destek olmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi genç yaşta çocuklarımız burada. Çok büyük bir enerji var şehrimizde. İnşallah bu enerjiyi bütün branşlarda yayarız. Ee, tekrar ediyorum, hepsine çok teşekkür ediyorum takımımıza, sizlere. İnşallah daha yolun başındayız. Çok güzel günler bizleri bekliyor.
Hakan, öncelikle tebrik ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Ee, hem çok çekişmeli hem de bence T B ikilerin mücadele dozunu gösteren bir mücadele oldu gerçekten. Başından sonuna büyük bir mücadele vardı sahada. Aynı zamanda oyuncular arası müthiş de bir etki vardı. İki oyuncular arasında, pek çok oyuncu arasında. Senin performansın çok etkiliydi. Smacın için tebrikler. Haftanın en güzel hareketlerinden biri oldu. Genel bir yorum alayım senden.
Ee, ilerisi için çok önemli bir maçtı. Ee, galibiyetle ayrıldık. Mutluyuz. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Emeğimize sağlık.
Ben de seni tebrik ediyorum. Çok teşekkür ederim. Harika bir performanstı. Yaptı. Kaan Uygur'un isabeti geldi. Yeniden önde.